Merhaba örgü sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın, hadi örgü örelim. Ne dersiniz? Bu videomuzda sizlerle birlikte bu minik cüzdanı öreceğiz. Hem anahtarlık hem de cüzdan olarak kullanabileceğiniz bir e, mini cüzdan. Kesinlikle çok seveceksiniz. E, çantanızdan hiç ayırmayacaksınız. Yapımı da oldukça kolay ve keyifli bir yapıma sahip olan bu anahtar cüzdanlığı hadi yapalım. Ne dersiniz? Kullandığım ip polyester makrame iplik kullandım ben. üç milim tığ kullandım bu ipliğimde. Şimdi örgümüze başlayalım. Şöyle bir halka yapıyorum ve tığımı içinden geçirip bir kilit yapıyorum. Kilitten sonra toplamda on dört adet zincir çekiyorum. on dört zinciri çektim. Şimdi baştaki zinciri atlayıp hemen yanındaki yani on üçüncü zincire batış yaparak sık iğne örüyorum. Tığımda iki tane ilmek var. Tığımın içinden tığıma iplik dolayıp hepsinin içinden geçiyorum. Toplamda sıra sonuna kadar on dört sık iğne öreceğim. Tığımda iki ilmek var. Tığımın ucuna iplik doluyorum ve ikisinin içinden geçiyorum. Buna sık iğne diyoruz. Her zincirin noktasına batış yaparak sık iğneler oluşturuyorum. Dediğim gibi sıra sonuna gelene kadar toplamda on dört adet
Zincir ördük. Baştaki on dördüncü zinciri örmeden on üçüncü zincire geçtik. Baştaki zinciri bir sık iğne olarak kabul ettim. Sonuna kadar onunla birlikte saydığımızda toplamda on dört adet sık iğne oluşturmuş olacağız.
Sıra sonuna geldim ve sıra sonunda aynı noktaya batış yaparak birinci, aynı noktaya batış yapıyorum ikinci, aynı noktaya batış yapıyorum üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde köşemi dönüyorum. Şimdi hemen yanındaki zincirin tepe noktasına batış yaparak toplamda yine on dört sıra zincirimiz vardı. on dört sıra zinciri dolduruyorum. Sık iğneler birbirlerine denk gelecek şekilde sık iğneler oluşturuyorum yani. Her sık iğne karşıdaki sık iğnenin hemen alt köşesine yapıyorum ki birbirlerine denk gelsin. Batış noktalarımı aynı denklikte, aynı hizada yaparak ilerliyorum. Son sıraya kadar sık iğnemi oluşturuyorum.
Ve şimdi son sıradayım ve son sıraya iki kere aynı noktaya sık iğne örüyorum. bir, iki, başta yaptığım zincirle birlikte üç adet oldu. Karşı taraftaki köşeyi oluşturmuş olduk. Şimdi hiç kaydırma yapmadan hemen ilk yaptığım zincirin tepe noktasına batış yapıp sık iğne yapıyorum. Artık spiral bir şekilde dönerek her sık iğnenin tepesine batarak örmeye devam ediyorum. Köşe noktasına kadar örmeye devam ediyorum. Köşe noktasına geldim. bir, iki ve üç köşe noktamız da vardı. Yine orada hiç bir işlem yapmadan sadece batış yaparak örmeye devam ettim. Bu şekilde spiral bir şekilde örmeye devam ediyorum. Yani köşe noktalarında hiç arttırma yapmadan örmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi hiç köşelerde arttırma yapmıyorum. Sadece örmeye devam ediyorum. Köşeler zamanla katlanmış olacak ve çantamızın, cüzdanımızın şeklini almış olacak. Gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Biraz e, yanlardan dönüyor. Çantamızın tabanı bu aşamada oluşmuş oldu. Şimdi yine örmeye devam ediyorum. Üçüncü sıradan sonra toplamda on iki sıra daha örmüş olacağım. Başlangıçtan sık iğnelerimizi sayarsak toplamda on beş sıra sık iğne elde etmiş olacağız. on iki sıra spiral bir şekilde hiç arttırma yapmadan dediğim gibi örmeye devam ediyorum. Evet, örgümü bitirdim. Burada başak noktaları var. Örgümüzün başak zincir noktalarının arka kanadından batış yaparak burada tığımın batış noktalarına dikkat edin. Bir kaydırma yapıyorum. Tığıma iplik doluyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Batış noktalarım zincirin arka lobu. Hep zincirin arka lobuna batış yapıyorum. Bir kaydırma. Şimdiki örüntüm tığıma iplik doluyorum. Bir tekli trabzan.
Şimdiki örüntüm hiç ilmek almadan bir kaydırma. Şimdiki örüntüm tekrardan tekli trabzan. Hep zincirin arka kanatlarına batış yapıyorum, kaydırma. Şimdiki örüntüm tekli trabzan. Şimdiki örüntüm kaydırma ve tekli trabzan ve kaydırma, tekli trabzan ve kaydırma, tekli trabzan ve kaydırma olarak örmeye devam ediyorum. Tam yarım noktaya geldim. Şimdi geri dönüyorum. Yine arka kanadın loblarına batış yaparak bir kaydırma, tekrardan bir tekli trabzan, yine bir kaydırma, ilmek almadan tığıma iplik doluyorum. Tekrardan tekli trabzan, tekrardan ip tığıma iplik dolamadan bir kaydırma. Hep zincir zincir kanatlarının arka lobuna batış yaparaktan yapıyorum. Tekrardan tekli trabzan, tekrar kaydırma. Hep örüntümüz yine tekli trabzan ve kaydırma olarak ilerliyor. İlk başta kaydırma yapıyorum. Sonda da mutlaka kaydırma ile bitiriyorum. Başta kaydırma ile başlıyorum. Sonda da mutlaka kaydırma ile bitiriyorum. Örüntümüz hiç değişmiyor. Bir zincir çekiyorum, bir kaydırma, sonra tekrardan tekli trabzan, sonra tekrar bir kaydırma, tekrardan tekli trabzan, tekrar bir kaydırma. Hep zincirimizin arka lobuna batış yaparak bu işlemleri yapıyoruz. Tekrardan bakın. Örgümü yavaşlattım, rahat görün diye kaydırmayla bitirdim. Kaydırmayla başladım ve kaydırmayla bitirdim. Şimdi örgümüzü bitirdik. Şimdi batışımız sık iğnelerin tepe noktalarına batış yaparak kaydırma yapıyorum. Bir kaydırmam, tekrar batış yapıyorum. Batış noktama dikkat edin. Sık iğnelerin tepe noktalarına, yani boşluklara batış yaparak kaydırma yapıyorum. Sık iğnelerin noktalarına, her noktaya batış yaparak kaydırma yapıyorum. sekiz sıra ördükten sonra dört zincir çekiyorum. iki lob atlıyorum. Birbirlerine denk gelecek şekilde batış noktalarımı öyle ayarladım. dört zincir çektim. iki lob atladım. dört zincir çekmemin nedeni düğme iliğini yapmamdı. Son sıraya kadar iki lob atladıktan sonra yine her noktaya batış yaparak kaydırmamı yaptım ve örgümü bitirdim.
Kalan ipliği kenarlardan içe alarak estetik bir şekilde gizliyorum. Daha sonra kalan ipliği son sırada, kalan ipliğimiz polyester olduğu için son sırada sökülme yapmasın diye yakıyorum. Şimdi anahtar aparatımızı yapıyoruz. Bunun için yan noktaya batış yaparak iki adet sık iğne örüyorum. bir ve iki adet sık iğnemi ördüm. Örgümü döndürdüm. Hiç zincir çekmeden yine bir, iki adet sık iğne örüyorum. Yine örgümü döndürüyorum. İkinci sıradayım. bir ve iki adet sık iğne örüyorum. sekiz sıra olana kadar tekrarlıyorum. Ben sekiz sıra olana kadar tekrarladım. Siz dilerseniz on sıra, on iki sıra olarak da anahtarlığın tutma yerine daha uzun tutabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben daha kısa tuttum. Çünkü çanta, bundan sonra bir telefon çantası yapacağım. Büyük bir telefon çantası yapacağım. Ona, e, takım olarak ördüm. Ama siz elinizde taşıyabilmek için, e, daha uzun bir çanta askısı yapabilirsiniz. Tercih burada size kalmış, uzunluk ya da kısalık olarak. Şimdi sekizinci sıramı bitirdim ve bu şekilde tığımla birleştirme yapacağım. İlmek alıyorum. sekizinci sıramı bitiriyorum ve burada birbirlerinin ilk başlangıç noktamdan ilmek çıkartarak birleştirme yapacağım. Burada siz isterseniz, e, iğneyle de dikebilirsiniz. Tercih size kalmış ama ben kaydırma yöntemiyle birbirlerine denk getirerek bu şekilde başlangıç noktamdan tutarak bir sık iğne, e, kaydırmayla bitiriyorum. Bu şekilde ilerleyerek bitti ve bir zincir çektim. E, birbirlerine denk getirerek ördüm. Şimdi burada ipliğimi çıkartıp artık kalan ipliğimin fazlasını içeri alıp daha sonra da, e, ipliğimi içeride estetik bir şekilde gizledikten sonra sökülme yapmasın diye ipliğimin ucunu çakmak yardımıyla yakıp gizliyorum.
Ve anahtar aparatını da takıyorum. Evet, şimdi düğmemizi dikeceğiz. Tahta düğme kullandım. Siz daha farklı metal düğmelerde kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben tahta düğmeyi kullanmayı tercih ettim. Evet, bu şekilde düğmemizi de diktikten sonra kalan ipliğimi de yakıyorum ve cüzdanımız bitti. Mutlu son bir projenin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki gelecek videomuzda çantamızın yapımından bahsedeceğim. Çantamızı ben takım olarak yaptım. Cüzdanımız çantamıza takım olarak ördüm. Tabii siz çantamızdan bağımsız olarak da kullanabilirsiniz. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Bol bol örgüler, sağlık dolu günler diliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.